Hoş geldiniz merhabalar, hoş geldiniz merhabalar.
Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel el sanatları, canlı atölyeler, sergiler, konserler, gösteriler, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Sivas Valiliği, Sivas Belediyesi ve Kültürel Miras Diplomasisi Derneği ile birlikte düzenlediği Sivas Yaşayan Miras Festivali yoğun ilgi gördü.
Meşhur adamların hası.
Festivalde geleneksel el sanatlarından bıçakçılık, ahşap oyuncak yapımı, deri işlemeciliği, çalgı yapımı, baston yapımı gibi unutulmaya yüz tutmuş el sanatları sergilendi.
Bir handa gibi.
Festivalde Kültür ve Turizm Bakanlığı'na kayıtlı genç aşıkların tanıtılması amacıyla ustalara saygı temasıyla Genç Aşıklar Şöleni düzenlendi. Şölende genç aşıklar güzelleme, atışma ve ustamalı deyişleriyle dinleyicileriyle buluştu. Aşık Veysel'in anıldığı gecede Uğur Işılak da sahne aldı.